Merhaba sevgili mutfak severler. Uzun bir aradan sonra yeniden çok özel bir tarifle karşınızdayım. Yöresel mutfağımızın eşsiz lezzetlerinden içli köfte yapacağız bugün. Lezzetiyle, çıtırlığıyla fark yaratacak içli köfte tarifimin malzemelerini ve püf noktalarını açıklamalar kısmına ekledim. O halde hemen tarife geçelim. Öncelikle haşlamak için iki adet orta boy patatesimizi soyup doğrayarak üzerine su alıyor ve ocağımıza koyuyoruz. Patateslerimiz haşlanırken üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Diğer taraftan içli köftemizin iç harcını hazırlamaya geçiyoruz. bir kilogram az yağlı kıymayı tavaya alıyor, üzerine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ediyoruz. Kıymamız kavrulurken diğer tarafta üç dört adet orta boy soğanı ince ince doğruyorum ve doğradığım soğanları kavrulmakta olan kıymayla buluşturuyorum. Kıymayla birlikte soğanlar da sotelendikten sonra bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Tuzunu ilave ettiğimiz kıymamıza bir tatlı kaşığı domates salçası ilave ediyor ve karıştırıyoruz. Kıymamızın içerisine ilave ettiğimiz domates salçasını karıştırarak salçanın çözülmesini sağlıyor ve daha sonra iki yemek kaşığı kadar susam ilave ediyoruz. Daha sonra iri doğranmış bir su bardağı kadar cevizimizi de harcımıza ekliyor ve karıştırıyoruz. Ve son olarak damak tadımıza göre iki tatlı kaşığı kadar toz kırmızı biberi ve bir çay kaşığı kadar karabiberi ilave ediyor ve karıştırıyoruz. Bu aşamada içli köftemin iç harcını ikiye ayırdım. Bir kısmına iki tatlı kaşığı kadar nar ekşisi ilave edip bir tarafa aldım. Diğer kısmını soğuttuktan sonra daha önce tanelediğim narları ilave edip narları ezmeden çok hafif karıştırdım. İç harcımızı hazırladıktan sonra köftemizin dışını hazırlamaya geçebiliriz. Öncelikle derince bir yoğurma kabına bir kilogram ince köftelik bulguru boşaltıyoruz. Her bardağa bir yemek kaşığı kadar irmik ilave ediyoruz. Toplamda altı yemek kaşığı irmik ilave ettikten sonra iki tatlı kaşığı tepeleme toz kırmızı biberi, bir tatlı kaşığı tuzu ve yaklaşık sekiz yüz mililitre ılık suyu ekliyor, karıştırarak yumuşaması için üzerini kapatarak on beş dakika dinlendiriyoruz.
Hamurumuz dinlendikten sonra bir iki adet soğanı da harcımıza atıyor. İster kıyma makinesinde, isterseniz de hamur yoğurma makinesinde ya da soğanları rendeleyerek elde yoğurarak yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Ben kıyma makinesinde iki kez çekerek hamuru hazırlıyorum. Bir kez kıyma makinesinde çektiğim köfteye çok az elimle su gezdirdikten sonra karıştırıyor ve patatesleri ikinci çekimden önce ilave ediyorum. Yaklaşık her su bardağı için çeyrek patates kullanıyorum. Toplamda bir kilogram ince bulgur için iki üç adet orta boy patates yeterli geliyor. İçli köftenin dış harcı hazırlandıktan sonra şimdi porsiyonlama işlemine geçebiliriz. İçli köfte aparatımızı makinemize taktıktan sonra yukarıdan bastırarak köftelerimizin dış şeklini veriyoruz. Daha sonra elimizi ıslatarak uç kısımlarını kapatıyoruz. Ucunu kapattığımız köftelerimizi iç harcımıza doldurup diğer ucunu da kapatıyoruz. Makinede daha seri yapılabiliyor ve dondurucuda kurtarıcı olarak kullanılabiliyor diye ben ölçüyü biraz fazla tutuyorum. Ama sizler elde ve bardak ölçüsüyle yapabilirsiniz. Doldurduğumuz içli köftelerimizi yan yana koyuyor ve daha sonra dondurucuda birbirine değmeden donmalarını sağlıyoruz. Makinesi olmayanlar için hamurumuzun elde de çok kolay açıldığını göstermek için elimde de birkaç tane açıp göstermeye çalıştım. İçli köftede hamuru ince açmak ve malzemeyi bol koymak çok önemli. Dondurucuda yan yana dondurduğum içli köfteleri paketleme işlemine geçiyorum. Dondurucuda birbirine değmeden dondurduğum içli köftelerimi buzdolabı poşetlerinde paketliyor ve ilerleyen günlerde kullanılmak üzere dondurucuma koyuyorum. Diğer tarafta dondurulmamış olan ayırdığım içli köftelerimi kızartma işlemine geçiyorum. İçli köftenin kızartma aşaması çok önemli. Çok kızgın ve bol yağda kızartılması gerekiyor. Bu yüzden ben kızartma tenceresini küçük seçiyorum. Çok kızgın ve üzerini geçecek yağda kızartılan içli köftelerimi süzdürdükten sonra servis tabağıma alıyorum. Tüm içli köftelerimi bu şekilde kızarttıktan sonra kızartma işlemini tamamlıyor ve servise geçiyorum.
Bana göre iyi bir içli köftede çok önemli üç özellik olmalı. İnce hamur, kaliteli ve bol iç malzeme ve tabii ki çıtırlık. İşte iyi bir içli köftede olması gereken bütün bu özellikler bu tarifte mevcut. Geleneksel mutfağımızın eşsiz tariflerinden olan içli köfteyi mevsim meyvesi olan narla denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyor. Şimdiden afiyet olsun diyorum.